Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Doğal, sağlıklı, uzun ömürlü ve hafif bir dolgu malzemesi olan kaz tüyü, mitolojik çağlardan günümüze kadar oldukça yaygın bir kullanım alanına sahip. Peki kaz tüyünün kullanım amaçları nelerdir?
E, Kaz tüyü mitolojiden günümüze gelmiş, genetiğiyle oynanmamış en büyük ham maddelerden bir tanesidir. Kaz tüyünün kullanım amaçları genelde konfeksiyonda, herkesin bildiği üzere montlarda, bir de ev tekstili üzerinde, e, yorganlarda, yastıklarda, aynı zamanda da mobilya sektöründe kırlent, oturum, sırt minderi, konfor alanını yükseltmek için koltuk üzerinde de çok fazla kullanılır.
Mobilya ve ev tekstili ürünlerinde kaz tüyüne alternatif olarak yapay elyaf malzemeleri de kullanılmakta. Bunlardan en çok tercih edileni havalı elyaf olarak da bilinen mikrojel elyaf, dayanıklılık ve yumuşaklık açısından kaz tüyüne oldukça yakın bir konfor sunar.
Kaz tüyü harici kullandığımız ürünler tabii ki kaz tüyü gibi e, homojen bir ham madde olmasa da e, bunların rahatlığını veren mikrojel, elyaf, bu tarz ürünleri de mobilya sektöründe çok yoğunlukta kullanmaktayız. Kaz tüyü ile mikrojel arasındaki farka değinecek olursak kaz tüyü daha doğal ve organik bir ham maddedir. Mikrojel ona göre işlenmiş bir ham maddedir.
Kaz tüyü dolgulu ürünlerinizi kurutma makinesinde düşük ısıda kurutabilir ve içine birkaç tenis topu ekleyerek dolgusunun eşit şekilde kabarmasını sağlayabilirsiniz.
Yıkanması özelliğine gelince bir kaz tüyü yastığı makineye attığımız zaman en önemli özelliklerinden bir tanesi bunu yıkamaktan ziyade kurutmak. Çünkü kurutmadığımız zaman kaz tüyleri kokuyor. Koktuğu zaman da ve birbirlerine yapıştığı için bunları kurutarak ayrıştırmamız gerekiyor. Ee, bir yün gibi düşünmemeliyiz. Yünü açarız, çırparız, dideriz ama kaz tüyüne geldiğimiz zaman kaz tüyünün en önemli özelliklerinden bir tanesi onu çok iyi bir şekilde kurutmak.
Ülkemizde kaz yetiştiriciliğine hemen her bölgede rastlansa da kaz tüyü üretimi konusunda istenilen noktaya gelinmemiştir.
Kaz tüyünün Türkiye'deki e, yerine değinecek olursak şöyle, e, kaz tüyü tabii ki de kaz burada baktığımız zaman burada Ankara'dan Diyarbakır'a kadar her yerde bir kaz vardır. Bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi kazlar yolunduktan sonra yıkanması, ayrıştırması ve kurutulması. E, doğal olarak Türkiye'de bunlara ait çok yüksek tesislerimiz yok. E, herkese yetebilecek kadar. Bu yüzden biz genelde kaz tüylerini yurt dışından getiriyoruz. Bu yüzden de diğer yastıklara göre fiyat farkı çok daha yüksek oluyor.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.